Herkese merhaba. Bugün size bir PlayStation 4 VGA çıkışlı, yani şu çıkışlı olan bir monitöre nasıl bağlanır, nasıl görüntü alırız bundan bahsedeceğim. Ben uzun bir süre görüntü alamadım. Biraz inat ettiğimden dolayı sanırım. <clears throat> Affedersiniz. Daha sonra çözümünü öğrendim. Bunu da size anlatmak istedim. Şimdi VGA çıkışlı bir cihazı, bu monitör de olabilir, projeksiyon da olabilir, farklı bir şey de olabilir. Bunları artık biliyorsunuz, artık HDMI'ler daha fazla kullanıldığı için sonuçta yeni teknoloji. Bu tarz bir aparata ihtiyaç duyuyoruz. Bu aparat ne? Bir tarafı VGA çıkışlı olan, yani bununla monitörünüzle uyumlu veya projeksiyonunuzla uyumlu olan bölüm. Diğer tarafında da HDMI girişine sahip olan bir cihaz. Çok basit bir cihaz aslında. Fakat basitliğinin yanında bir de bilinmeyen bir kısmı var. Şimdi ben bu cihazı bu haliyle, yani hiçbir ekstra bir kablo olmadan bir çıkışını monitöre takıp şu kısmı VGA kısmına takıp bir kısmını da bilgisayarıma takıp görüntü alabiliyorum. <clears throat> Fakat PlayStation 4 gibi cihazlar ekstradan bu cihazlara güç sağlayamadıkları için anladığım kadarıyla bu cihazlar ekstra bir güce ihtiyaç duyuyor. Zaten bu öyle bir cihazmış. Yanında şöyle göstereyim size. 5 watt bir güç istediği yazıyor. Şöyle görebilirsiniz inşallah. Şöyle yapalım, evet. 5 wattlık bir güce ihtiyaç duyuyormuş. Bunun için de şöyle bir bölüm yapmışlar. Şimdi ben bu internetten sipariş vermedim ama internetteki fiyatlarına baktım. 30-40 lira civarında bir şey. 20 liraya vesaire var ama onlar da böyle bir güç çıkışı olmadığı için, bu USB de olabiliyor bu arada. Sadece bendeki böyle. Yani bu model böyle. USB'li olanını almanıza tavsiye ederim. Onun çıkışı da şu şekilde oluyor. <clears throat> Hem telefonunuzun kablosuyla da kullanmış olursunuz. O yüzden böyle çıkışlı olanı tavsiye etmiyorum. Şimdi ben bunu normalde aynen buraya takıp PlayStation'ı monitörüme taktığımda bu haliyle 3 dakika kadar bir görüntü aldım. Ardından bu görüntü kayboldu. Yani bir anda 3 dakika sonra hiç oynayamadan gitti. Sonra ben başka işte online olarak wireless üzerinden görüntüyü aktarıp o şekilde oynuyordum. Fakat bunun güç kablosunu bulduktan sonra, yani bunu bulduktan sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Bir odaklasın. Bunu bulduktan sonra bunu çalıştırabildim. Şimdi bu güç kablosunu buraya takıyorum. Ve PlayStation'ımın HDMI kısmını <clears throat> takıyoruz şu şekilde.
Şöyle görmüş olun. HDMI'yi taktık. Şimdi henüz güç kablosunu bir yere takmadık. Bu güç kablosu 5 watt olmak zorunda. Kendisi zaten USB ile güç sağlıyor. İster bilgisayardan ister PlayStation'ın ön tarafındaki kolları şarj ettiğimiz yere, joystickleri şarj ettiğimiz yere takabilirsiniz. Ama bunun yerine 5 wattlık bir adaptör de takabilirsiniz. Ama çok tavsiye etmiyorum. Belki fazla akımdan dolayı bozma şansı da olabilir. Emin değilim. O yüzden USB ile olanı bulmanız daha basit. Ama tekrardan söylüyorum. Bu modeli tavsiye etmiyorum. Çünkü bu kabloyu kaybedersiniz. Bu kablodan bulmanız çok zor. Ama bir Android cihazları şarj eden kabloların girişleri olan kısımda bulmanız çok daha kolay olacak. Telefonunuzda şarj etme imkanınız olur. Onları da 2-3 liraya o kabloları temin edebilirsiniz. Şimdi PlayStation'ı çalıştıracağız. Eğer güç kablolu, yani güç girişli bir aparat almazsanız, aynen bunun olduğu gibi bir aparat almazsanız, o zaman muhtemelen çalıştıramayacaksınız. Benim yaşadığım problemi yaşayacaksınız. Şimdi ben bu kısmı, oradan gelen kabloyu PlayStation'ımın güç kısmına takıyorum. Şimdi bu noktadan sonra ben aslında PlayStation'ı çalıştırdığımda ekrandan görüntü alırım. Ama bazen çözünürlük farkı olabiliyor daha eski monitörlerde. O yüzden şu şekilde bir yol izleyeceğiz. Bilmeyenleriniz varsa göstermiş olayım. PlayStation açma kapama tuşuna 8 saniye kadar elinizi basıyorsunuz. 2 tane dit sesi duyacaksınız. İlk bastığınızda ve 8 saniye sonra. 8 saniye sonra duyduğunuz dit sesinden sonra veya bip sesinden sonra elinize çekeceksiniz. Hep beraber yapalım. Şu an bütün kablolarımızı taktık. Tekrardan göstereyim. VGA kablomuz takılı. HDMI kısmına taktık. Ardından bu güç kablosunu aldık. Bu kısma taktık. USB kısmına. Joystick kolumuz birazdan göreceksiniz. USB ile bağlı olmak zorunda olacak yapacağımız yöntemden dolayı. Birlikte yapalım. Şimdi elimi basılı tutuyorum. İlk sesi duyduk. Yaklaşık 8 saniye bekliyoruz. İkinci sesi duyduk ve çektik. Şimdi ekrana bakalım. Ekranda bir yazı belirdi. O yazıyı söyleyeyim size. USB kablosu kullanarak DualShock 4 kablosuz kontrol cihazınızı bağlayın ve ardından PS düğmesine basın. Tamam, artık zaten ben bunun kablosunu takmıştım. Başlayalım. Şöyle bir ayar sayfası geldi. Burada birçok şey var ama bunları tavsiye etmiyorum. Hiç yani uğraşmayın. Sadece ben oyun oynarım vesaire diyorsunuz. Biraz ilgileniyorsanız kurcalayabilirsiniz. Buradan çözünürlüğü değişe gelip bastıktan sonra yeniden başlatayım mı diyor. Evet diyoruz ve bekliyoruz.
İnternette bu cihazlardan 20 liraya, 15 liraya, 25 liraya o civarlara var. Fakat birazdan da göstereceğim size. Onlardan dediğim gibi almayın. Çünkü çalıştıramayacaksınız muhtemelen. Çünkü güce ihtiyaç duyuyor. Yapamayanlar varsa emin olun bu yüzden yapamıyorsunuzdur. Ben yaklaşık 2 hafta debelendim öyle boş boşuna. Şimdi bir çözünürlük sordu. İlk önce bu çözünürlüğü ayarlamak için tabii ki kolumuzu yeniden açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra şöyle 480, 720 vesaire var. Benim monitörüm 1080'i desteklemiyormuş bu. O yüzden 720 de kalacak. Ama biz bunu direkt otomatik yapalım. Zaten kendisi en üst ayara ayarlayacak. Bastıktan sonra gayet iyi bir şekilde PlayStation açılmış oldu. Şöyle bakın. Aynen. Şimdi ben size şeyi göstereyim. Hangi cihazları alabilirsiniz internetten. Kendi kullandığımı dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Bunun modelini de size yine şöyle göstermiş olayım. Bu S-Link HV5. Okey. Şimdi devam edelim. Ben size buradan kendi modelimi de göstereceğim. Neyi bu? HDMI'yi VGA'ya dönüştüren cihaz. HDMI to VGA dediğinizde çıkıyor. Zaten burada birçok alternatif var ama biz genelde N11'de ucuz oluyor. Oradan bakalım. Buradan akıllı sıralamayı artan fiyat olarak değiştirelim. Şimdi 14 liradan başlamış. Muhtemelen 200-300 liraya kadar çıkan cihazlar var. Şöyle göstereyim ben ilk önce şunu da. Şimdi bakın bunlar da güç girişi yok. Yani ekstra bir güç %90 sağlayamıyorsunuz. Etrafına bakın. Herhangi bir çıkış vesaire yok. Yani yanına bir şeyler koymuş ama. Bunları bağlayabilirsiniz demiş. Evet, ben de monitör bilgisayarınızı takmak istiyorsanız bilgisayardan ben çalıştırabildim güç kablosuz. Ama PlayStation'da böyle bir çalışma durumu olmadı. O yüzden bunları geçin. Bunda da yok mesela. Bunu da geçin. Şöyle biraz ilerleyelim. İkinci, üçüncü sayfaya gidelim. Bu şeyliymiş bu arada. Ses aktarımı dahilmiş. Ama bunda da yine bir güç kısmı yok. Devam ediyoruz. Şeyleri denemedim. Ses için alabilirsiniz. Bu arada ben bundan ses alamıyorum şu an. Çünkü ses kısmı yok bende. Jack girişi yok. AUX girişi yok. O olmadığı için ses alamıyorum. Size de tavsiyem böyle AUX girişi olan alırsanız daha iyi olur. Bakalım bakalım. Dönüştürücü artı ses demiş. Bunda da yok. Bakalım.
Evet, 20 liralıklarda sanırım bulamayacağız. Öyle gözüküyor. Şöyle 7. sıraya gidelim bari. Evet, bendekinin 13 versiyonu var. Evet, bu uygun. Mesela bakalım. 28 liraymış. Ama bunu da size tavsiye etmeyeceğim. Sebebi şu. Bakıyoruz. Yine giriş kısmı gördüğünüz gibi. Yani şöyle Android cihazlardaki kablonun girdiği kısımdan değil yani. Yuvarlak bir, sanki eski Nokia'ların şarj cihazları olurdu ya, onlar gibi olmuş. Bunların kablosunu kaybederseniz bulamayacağınız için diğerinden almanızı tavsiye ediyorum. Buradan bakarsınız, ister N11'den ister başka bir yerden alırsınız. Umarım faydalı olmuştur. Umarım iyi oyunlar <laughs> oynarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.